Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Müstaklar Night Terror adlı School adlı bir oyun arkadaşlar. Ee, ilk defa oynuyorum. İnşallah videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu oyunu hiç, hiç oynamadım arkadaşlar. Hiç oynamadım oyun arkadaşlar bu. Yine bu korku oyunu arkadaşlar bu oyun. Ee, şimdi Gece Terörü adlı bir oyun arkadaşlar. Gece Terörü diye okul adlı bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalım şu an bin abone yapmamız az kaldı arkadaşlar. bin abone yaparsa arkadaşlar yeni videolar gelecek arkadaşlar. Ee, uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel video olur da. Yallah bismillah. Aslında başladık galiba. Ne, yeni bir yerde doğdum. Neresi burası? Aa, dur arkadaşlar. Burası bir yer herhalde. Neresi burası acaba? Aa, hastaneye benziyor. Aa, aa, aslında ben kızım galiba. Dur la. Aa, burada biri öldürmüşler. Selamünaleyküm. Sohbet. Bir şey konuşacağız. Ama bir şey istiyor. Çıkalım bakalım buradan. Aa, neresi burası la? Aa, bu taraf yok, kapalı herhalde. Aa, karanlık diyor. İçeri girmek yasak diyor herhalde. Kapkaranlık. Aa, bu da kim? Aa, bu kim lan? İkizim galiba. Vay, bu kim? Böyle giremiyor. Ne yapacağız acaba? Aa, bu kapı kilitliymiş. Anahtarı gerekiyor. Aa, tuvalete girdik. Aa, buraya girmiyor. Tuvalette ne var ki acaba? Aa, burada bir şey gerekiyor ya. Karanlık diyor herhalde. Buraya hakikaten giremiyoruz. Şuna bakalım. Aa, anahtar buldum bir tane. Aa, anahtar aldım bir tane, dur. Oo, buraya girebiliyorum.
Aa! Bunu kim öldürmüşler? Allah. Ana deprem oldu lan. Aa, yukarıda bir şey sarkmış. Bu da ne? Aa, ne yapacağım? Öldü. Aa, öl- ölme de varmış bunda. Aa, ölebiliyormuşuz. Aa, şu çok tuhaf bir oyun bu. Bunu. Oraya bir daha girmem. Oraya bir daha girmem. Aa, burada var ya. Aa! Ay, ben nasıl geçeceğim bu leveli ben? Ben nasıl geçeceğim bu leveli? Ee, ölüyorum ama. Ah! Tam zamanında. Aa, aç şu kapıyı hadi. İçeri girmek istiyorum artık. Anahtar işte bende. Al. Ne açmıyor ya? Başka kilitli kapı mı var? Aa, dur, kapıyı açamıyorum. Oraya bir daha girmem ya. Al işte anahtarı burada. Aa, anahtarı almıyor ya. Ah, öldük gene. Bir de baştan başlayacağım şimdi. Aa, sonra çok saçmaymış. Bir deprem oldu böyle. Sarsıldı. Ondan sonrası ne oldu bilmiyorum. Ah, geçtik galiba. Bu galiba kilitli. Aa, bu kilitli. Aa, bu kilitliydi. Bu mu kilitliydi? Nasıl? Çok da bir şey dönüyor bunda. Aa, üç tane şey izletiyor ya. Aa, anahtar buldum de. Yukarıda asıl anahtar var. Şurada. Anahtarı galiba alamıyorum. Neden?
Kadar şu da bir tane video izlemem lazım ya. Yazı çıkmıyor önümden. Allah aşkına kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın herkese. Reklam izlemem lazım. Heh. Ne oluyor lan, kendi kendine gidiyor bu oyun. Anası dur lan, bir şey gerekiyor ya. Hadi çık şuradan. Ha, ne böyle tuvalete giriyor ya? Bu tuvalette ne var? Ha, tuvalete bir daha girdik. Hı. Hı, ama nasıl bir saç stili bu ya? Ha, geçtik. Ha, buraya niye girmiyorsun? Kilitli işte. Ne anahtar hem de. Kullan anahtarı işte ya. Anahtarı da kullanmıyor, anlamadım. Ha, geçtik tamam, bu da bitti. Aa, bir odada kilitli. Bu mu yani? Bunu mu alacağız? Yo, bu değil lan. Kart gerekiyormuş. Anahtar elinde şu an, ne yapacağım acaba? Anahtarı acaba nerede kullanacağız? Bir yerde kilitli bir yer mi var? Uf, bir daha geçeceğiz ya. Bunu girmiyor bak. Bunu girmiyor. Anahtarımda ama. Anahtarı şurada kullansak olmaz mı? Kilitli diyor ya. Niye kullanmıyor? Bir daha geçeceğiz. Ha bak buraya girmiyor. Niye girmiyor?
Allah Allah. Var dese de bir şey gerekiyor buraya sanki. Anahtar mı gerekiyor? Anahtar gerekiyorsa açılırdı. Hadi ama açarsın, kilitli işte, açman, açman lazım aslında bunu. Bazı kapı bu ama açmıyor. Anahtar elimde ama. Niye açmıyorsun? Açsana. Açmasan açma. Arkadaşlar video bu da arkadaşlar. Video bu kadardı. Galiba kapıyı açmıyor. Anahtar aldık ama. Niye açmıyor ki kapıyı yani arkadaşlar? Anlamadım galiba. Arkadaşlar böyle bu oyun arkadaşlar. Gece terörü adlı bir oyun. Arkadaşlar pek sevmedim galiba. Pek sevmedim. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.